Depremler önceden tahmin edilemeyen doğal afetlerdir. Ancak deprem sırasında alınacak önlemlerle zararları en aza indirebilirsiniz. İşte deprem öncesi alınması gereken bazı önlemler. Acil plan ve aile iletişimi. Evdeki tüm aile bireyleriyle birlikte acil durum planları yapın. Acil çıkış yollarını belirleyin ve bir buluşma noktası seçin. Ailenizle iletişim kurma planını gözden geçirin. Ailenizle iletişim kurmak için bir plan yapın. Acil durumlar için belirlenen bir kontak kişisi oluşturun ve bu kişiyle iletişim kurma stratejilerini belirleyin. Acil durum çantası hazırlayın. Bir acil durum çantası hazırlayın. Bu çanta içinde temel ihtiyaçlarınız olan ilaçlar, temiz su, giysiler, enerji barları, konserve gıdalar, uzun ömürlü paketli gıdalar, el feneri, pil, uyku tulumu gibi öğeler bulunmalıdır. Ev ve bina güvenliği için gerekli önlemleri alın. Mobilya ve büyük eşyaları sabitleyin. Depreme dayanıklı yapı malzemeleri kullanılarak evinizi güçlendirin. Yangın güvenliği. Deprem sonrasında yangın riskine karşı hazırlıklı olun. Yangın söndürücülerin yerlerini bilin ve kullanmayı öğrenin. İlk yardım bilgisi, temel ilk yardım bilgisi edinin. Acil durumlar için birinci yardım kitini kontrol edin ve yenileyin. Temel sağlık hizmetlerini bilmek önemlidir. Güvenli alanları belirleyin. Evde veya iş yerinizdeki güvenli alanları belirleyin. Deprem anında bu alanlara geçerek kendinizi koruyabilirsiniz. Deprem sigortası kontrolü. Ev ve eşyalarınız için deprem sigortası yaptırdığınızdan emin olun. Bu, olası hasar durumunda maddi kayıpları azaltabilir. Deprem tatbikatları. Aile bireyleriyle ve çalışma arkadaşlarınızla düzenli olarak deprem tatbikatları yapın. Bu, acil durumlarda daha etkili ve hızlı hareket etmenizi sağlar. Güncel ve güvenilir bilgi kaynakları. Deprem riski olan bölgelerde yaşıyorsanız, güncel ve güvenilir bilgi kaynaklarından deprem bilgilerini takip edin. Bu önlemler, deprem sırasında ve sonrasında güvenliğinizi artırmaya yardımcı olabilir. Unutmayın ki her bölgenin deprem riski farklıdır. Bu nedenle yerel otoritelerin önerilerini ve talimatlarını dikkate almak önemlidir.